İlişki dedektifleri. Bölüm 4. İlişkilerde pasif agresiflik. Sorun yok ama var. Herkese merhaba. İlişki dedektifleri, hoş geldiniz. Bugün bomba gibi bir konuyla geldik. İlişkilerde pasif agresiflik.
Yani şu meşhur sorun yok ama aslında var. Sen bilirsin ama aslında sen bilmezsin. Ve tabii ki ben bir şey demedim ki ama aslında her şeyi demiştir.
Yani beyni yakan, çözmesi imkansız olan o cümleler. Şimdi dürüst olalım. Hepimiz en az bir kere pasif agresif davrandık, değil mi?
Ben bir kere değil her gün yaşıyorum. Benim hayatım bir pasif agresiflik dizisi gibi.
Evet ama bazıları bunu resmen sanat haline getirmiş. Adamlar doğuştan pasif agresif.
Bir de en fenası şu. Bazen karşı tarafın pasif agresif olup olmadığını anlamıyorsun. Çünkü her şey o kadar ince ince işlenmiş ki.
Evet ya, bildiğin psikolojik ninja bunlar. Sen bir şey anlamadan üzerine trip atılmış, manipüle edilmiş ve suçlu hissetmişsin.
O zaman şimdi pasif agresif cümleleri tek tek analiz edelim. İlişkilerin gizli tehlikelerini açığa çıkaralım. Birinci, sorun yok ama var.
Bak bu cümle bir ilişki içindeki en büyük yalanlardan biri.
Sorun yok diyorsa bilin ki sorun Everest Dağı kadar büyük.
Aynen. Sorun yok demek aslında şu anlama gelir. Sorun var ama senin bunu kendi kendine anlaman lazım. Sorun var ama eğer ben söylersem değeri düşer. Sorun var ama senin zaten ne halt yediğini bildiğini umuyorum.
Yani sorunun ne olduğunu bulma görevi tamamen sana ait.
Mesela ben sorun yok dediğimde aslında beynimde şu oluyor. Sorun var. Sen ne halt yediğini anlamalısın. Anlamıyorsan da ben sana hatırlatmayacağım ama trip atacağım.
Aynı cümleyi kullanan bir erkek de şunu düşünüyor. Sorun var ama tartışmaya girmek istemiyorum. Susarsam geçer herhalde.
Ama işte susunca geçmiyor.
Susunca büyüyor.
İşte o yüzden eğer sorun yok dediğinde karşındaki kişi hadi ya süper o zaman diyerek olay yerinden uzaklaşıyorsa işte orada cinnet başlar.
Kesinlikle. Beyinde Windows hata sesi çalmaya başlar. İkinci, sen bilirsin ama aslında bilemezsin.
Şimdi ilişkilerde en büyük tuzaklardan biri sen bilirsin.
Eğer biri sana sen bilirsin diyorsa bilin ki sen aslında bilmiyorsundur.
Bunu yanlış anlaman için özel olarak dizayn edilmiş bir cümle.
Bak, gerçekte sen bilirsin şu demek olabilir. Eğer yanlış bir şey yaparsam büyük olay çıkacak ama ben sana ipucu vermeyeceğim. Bakalım gerçekten beni tanıyor musun? Test zamanı. Aslında benim bir beklentim var ama onu açıkça söylemeyeceğim çünkü neden kolaylaştırayım?
Ve en önemlisi, beni sinir etme ama senin verdiğin kararı beğenmezsem seni sonsuza kadar suçlu hissettireceğim.
Yani sen bilirsin aslında büyük bir tehdit cümlesi.
Evet ya, bir keresinde bana sen bilirsin dediler. Ben de gerçekten bildiğim gibi yaptım. Sonra ne oldu? 3 gün trip yedim.
Kendi kararını veren insanı neden böyle yaptın? Ben öyle demek istememiştim diyerek cezalandırıyorlar.
Sen bilirsin, duyduğunuz an tetikte olun. Bu bir mayın tarlası.
En güvenli cevap bence sen karar versen daha iyi olur.
Üçüncü WhatsApp'ta sessiz çığlıklar, noktalı mesajlar.
Şimdi, ilişkide WhatsApp mesajları bir şifre gibidir. Özellikle noktalama işaretleri bir anlam taşır.
Mesela tamam yazdıysa ortam sakin.
Ama tamam diye noktalı yazdıysa?
Kaç, hemen yeni bir kimlik al ve ülkeyi terk et.
<laughs> Ya gerçekten o noktayı görünce içime bir korku çöküyor.
Bir de şu var. Peki öldün. Tamamdır. Duruma göre değişir ama %70 sıkıntı var. Tamam. Geçmiş olsun. Bu gülücük ölümün tatlı olsun gülücüğü.
Ya ben pek iyi görünce elim ayağım titriyor. Ne oldu? Ne yanlış yaptım? Nerede hata yaptım?
Aynen. O yüzden eğer ilişkide noktalı mesajlar başladıysa orada pasif agresiflik başlamıştır.
İşte böyle sevgili dinleyiciler. Pasif agresiflik bazen o kadar derin bir taktik ki farkına varmadan tuzağa düşüyorsunuz.
O yüzden trip yememek ve suçlu hissettirilmemek için ne yapıyoruz?
Dürüst ol, direkt sor, ipucu bekleme. Ha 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 ha.
Ve en önemlisi noktalı tamam mesajı görünce bir süre internete girmeyin. Ha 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 ha.
O nasıl sahte gülüş öyle? Ha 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 ha. O zaman soralım, sizin hayatınızda en pasif agresif olay neydi? Yorumlara yazın. Ha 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 ha. Ha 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 ha.